Bir, iki, üç. Allah! Evet, en büyük balon oldu. Patlatma, gerçekten büyük balon oldu. Gökçe'nin balonuna ben on puan veriyorum. Şöyle Gökçe'nin balonunu göstereyim size. Hem de kedi gibi bir şekil vermişsin Gökçe.
Arkadaşlar bakın kar küresi.
Kar küresi değil kız, kedi balonu oldu bu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün harika bir slime videosuyla karşınızdayız. Bugün ablam bana balon yapmayı öğretecek.
Slime'dan balon yapmayı mı öğreneceksin sen? Arkadaşlar slime'dan bugün balon yapacağız. Slime'larımızı hazır aldık. Çünkü slime yapmak biraz uzun sürüyor. Bu yüzden yarın da okul olduğu için. Sen nereye izliyorsun? Televizyonda kendi videomuz açık, ona bakıyor.
<laughs>
Bu arada fasulyemiz Esra yan tarafta. Gökçe benden pembe bir slime istedi.
Akıyor.
Harika akıyor.
Bakın akıyor. Arkadaşlar şimdi hemen balon yapıyorum ben.
Ama balon yapmak için sanırım birazcık yoğurmak gerekiyor. Çünkü ilk çıktığında sert değil mi?
Evet, biraz böyle sıktığımda dağılıyor.
Bu arada siz uyku tulumu mu giydiniz?
Evet.
Uyku saatinden önce kısa bir video çekmek istedik böyle sizler için. Bu arada Defne de Gökçe'ye balon yapmayı öğretecek slime'dan.
Evet.
İyice yoğur bakalım Gökçe.
Ben şimdi deneyeceğim yapmayı.
Dene bakalım yapabilecek misin? Gökçe dikkatli izle bak nasıl yapıyor.
Ama delinmemesi gerekiyor.
İşte onun için biraz yoğurman gerekiyor sanırım.
Yoksa hava kaçıp çekil Gökçe.
Gökçe iyi izle. Oldu mu?
Küçük bir tane balon oldu.
Vallahi oldu. Gökçe gördün mü?
Arkadaşlar birazcık plastik gibi bu hamur.
İlk çıktığında plastik gibi ama birazcık oynaman gerekiyor. Gökçe böyle ellerine mıncıkla. Ben senin yanaklarını mıncıklıyorum ya, öyle mıncıkla hadi.
Bu slime'ı kimden istedim biliyor musunuz arkadaşlar? Babamdan.
Sen sanırım onu biraz daha yoğurman lazım Defne. Gökçe sen ne alemdesin? Oluyor mu?
Gökçe rahat.
Tabii yumuşacık slime'ı aldı eline. Oley! Oldu mu?
Küçük oldu.
Vallahi oldu.
Gökçe çık.
Defne işte bak şimdi bunu böyle yoğurursan çıtır çıtır ses gelecek. Dinleyelim mi sesini?
Dinleyelim.
O zaman bir, iki, üç, tıp. Evet, çıtırtılar harika. Şimdi sıra Gökçe'de arkadaşlar. Ama kare şeklinde yapsan daha iyi olur. Heh, aç biraz, evet. Defne görüyor musun?
Öyle göster.
Öğrenmiş.
Bunu delmemen gerekiyor.
Yapacak şimdi, ben inanıyorum.
Yırtılmaması gerek.
Gökçe sana inanıyoruz. Küçük oldu. <laughs> Ama biraz daha çalışırsan olacak bence.
Arkadaşlar bu slime gibi değil mi?
Slime gibi mi?
Ay su gibi, su su.
Oyun jeli.
Arkadaşlar yoğuruyoruz. Çok çok.
Kendi yaptığımız slime daha böyle bir sanki slime gibiydi. Daha böyle cıvık.
Evet böyle cıvık, evet.
Ya onun da kıvamını tutturmak çok önemli.
Aa.
Boraksını fazla kaçırıyorsun, çok sert oluyor. Az koyuyorsun, hiç böyle şey olmuyor, boza gibi oluyor.
Cıvık olur. Evet.
Ama Gökçe öğrendi bir şeyler. Defne görüyor musun?
Evet.
Evet Gökçe, seni bekliyoruz.
Yapa yapa öğrenecek.
Bir, iki, üç. Gökçe birazcık daha böyle hızlı aşağıya çekmen gerekiyor elini. Kaldırıyorsun ya yukarıya.
Ama yırtılır.
Eğitmenimiz Defne şimdi bize nasıl balon yapılacağını gösteriyor.
Böyle açıyoruz ilk önce.
Evet.
Büyük olmasını istiyorsanız büyük açmalısınız.
Gökçe izliyor musun?
Sonra böyle Daktaradam.
Oldu mu bakalım? Şöyle göstereyim. Evet.
Küçük de olsa olur.
Küçük de olsa oluyor. Aslında Gökçe de yapıyor da Gökçe birazcık böyle yavaş bırakıyor uçlarını yere, yavaş vuruyor. O yüzden seninki gibi büyük olmuyor. Bu arada rengi çok iyiymiş. Ver artık Gökçe'ninkini, yumuşadıysa.
Verelim mi? Tamam.
Yumuşamış mı?
Arkadaşlar baloncuk yapmak için iyice açmalısınız bunu.
Hani babaanne mantı yapıyor ya. O mantının hamuru gibi açmanız lazım bunu. Defne nasıl açtığını bir Gökçe'ye de tarif etsene. Bu sefer büyük oldu. Gökçe görüyor musun? Aa, katmere benzedi bu. Birazcık daha senin de hızlı vurman gerekiyor o uçlarını yere. Gökçe'ye baksana. Çiğ köfteciler gibi yoğuruyor.
Slime'ı dövüyorum açılmadığı için.
Dövdüm slime.
Gökçe ne yapıyorsun? Adamın suratına yumruk atar gibi atıyorsun.
Ne? Güzel oluyor.
Bakalım bu sefer balonu kim yapabilecek? Evet, bekliyoruz.
Tamam.
Evet Gökçe, sana güveniyorum.
Yiyeceğim.
Bu sefer olacak o iş. Bakalım Gökçe balonu yapabilecek mi bu sefer?
Ben de bu sefer yapacağım.
Gökçe biraz daha yanlara doğru genişletmen gerekiyordu ama böyle dikdörtgenken olmaz. Heh. Bir, iki, üç. Allah! Evet, en büyük balon oldu. Patlatma, gerçekten büyük balon oldu. Gökçe'nin balonuna ben on puan veriyorum. Şöyle Gökçe'nin balonunu göstereyim size. Hem de kedi gibi bir şekil vermişsin Gökçe.
Arkadaşlar bakın kar küresi.
Kar küresi değil kız, kedi balonu oldu bu.
Yapıyorum yaptım.
Evet. Defne, senin balonuna sıfır vereceğiz.
Ama ne yapayım, olmuyor bazen.
Gökçe sen o balonu tesadüfen mi yaptın, bilerek mi yaptın?
Belki daha güzel oldu. Bilerek yaptım böyle.
Gerçekten mi? Gördüğünüz gibi Gökçe'ninki kedi gibi bir balon oldu arkadaşlar.
Evet.
Kafası şişmiş kedi.
Arkadaşlar ben yapamadım, bir daha deniyorum.
Sen yapmasın ablam ya, patlatır balon.
Oo, kendi kendine patladı. Ama olsun, kayıtlarda var. Biz sana puanını verdik, on puan. Gökçe'nin balonu kendi kendine patladı ama kamera kayıtlarımızda duruyor. Şimdi bakalım Defne ne yapacak? Defne'nin balonunu da göreceğiz arkadaşlar şimdi. Bakalım on bir puan alabilecek mi?
Bir, iki, üç.
Defne, Gökçe'ye geçemedim bu sefer.
Kaç puan?
Bakalım Gökçe'ninkinin yanında buna kaç verelim Esra?
Üç.
O kadar da gaddar olma be.
Ama küçücük o, baksana.
Olsun, küçük müçük. Sonuçta çaba sarf etti.
Bence beş.
Ben bir sekiz puan veriyorum sana.
Şimdi yapacağım.
Şimdi Gökçe'den mükemmel bir balon daha geliyor sanırım.
Bir.
Onu yana doğru genişletmezsen balon olmaz ki. Evet arkadaşlar, slime videomuzun sonuna doğru yaklaşırken herkese son birer hak daha veriyoruz. Gökçe, yanlara doğru genişletmeyi unutma, olur mu?
Tamam.
Senden yine bir güzel balon bekliyoruz. Hadi bakalım.
Yarışma mı yine?
Bu sefer son yarışmamız. Başka hak vermeyeceğiz ama ona göre. Gökçe, senin slime'ına bir şey mi oldu acaba? Sana inat yapıyor sanki.
Yapamıyorum ki ben büyük seviyorum, patlatıyor.
Neyse.
Tamam, değişin bakalım bir de. Bekliyoruz bakalım bu sefer kim çıkaracak en güzel balonu. Vallahi bu videonun var ya, yıldızı sen oldun Gökçe. Senden <laughs> beklemediğim şekilde büyük bir balon yaptın. Sanırım bu sefer Defne'den güzel bir balon gelecek. Öyle görünüyor.
İyice atalım ki büyük olsun.
Gökçe bile o balonu nasıl yaptığına inanamadı az önce.
Yapıyorum.
Bir, iki...
Üç.
Bakalım.
Güzel oldu.
Defne evet, şöyle göstereyim. Bayağı bir büyük balon oldu seninki de.
Hı?
Ama şimdi sen karar ver. Gökçe'ninki sence bundan büyük müydü değil miydi?
Bence büyüktü.
Aferin Defne, hakkaniyetli olduğun için sana dokuz puan veriyorum. Sıra Gökçe'de. Gökçe'nin balonunu engellemeyelim. Topluyoruz Defne'ninkini. Gökçe'yi bekliyoruz.
Patlıyor hep ama.
Evet, nedense patlıyor. Sanırım senin parmakların biraz patlatıyor onu. Evet arkadaşlar, Gökçe de son şansını deniyor. üç, iki, bir.
Koptu.
Gökçe bu sefer seninki balon değil de sanki böyle halat gibi oldu.
Gördüğünüz gibi bu slime'lar hazır olduğu için balon yapamıyoruz.
Evde yaptığımız slime'ı kıvamını kendimiz ayarladığımız için sanki daha iyi oluyor değil mi?
Çok. Evet. O daha güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Gökçe'yi gördün mü? Videonun sonunda yine bir balon çatlattı bize. Daha sonraki videomuzda evde bir slime videosu çekeceğiz ve slime'ımızı kendimiz yapacağız.
Evet. Kendimiz yapalım daha iyi.
Ama Gökçe'yi tebrik ediyorum. Günün en güzel balonunu yaptı. Ve hala da balon yapmak için uğraşıyor.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.